tercihinde faaliyet gösteren Tanker Şölke Çalışmaları Müdürlüğü'nün ekibacı adından Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan Dahil İşler Naziri Süleyman Soylu'dan Haric İşler Naziri Mevlüt Davutoğlu'dan ve Adalet Bakanı Muhterem Abdülhamit Gül'den Ayşe ki Dikabr ayının 9'unda kesilecek növbeti meclis Sayın Mübariz Mensibov Kurban Oğuz Emeklilerinin üzerine atılan yalan, şer, öhtem ve iddiaların üzerinden götürülmesini ve azarttığa bırakılmasını heyetimiz ve bütün Azerbaycan halkalarından haşiz ediyoruz. Özel olarak sıravi bir Azerbaycan Mezandaşı gibi Ali Başkomandanımız Cenab-ı İlham Aliyev'den Vise Prezidentimiz Eğri Bank Hanımele'ye varan ve Mübariz Bey'in içinde kömeği olabilen de bütün döviz kurumları ordanlarının reislerine karşı edilir ki Mübariz Bey'in de vatan ordununun adasını, adasının uçurumunu bize desteklesinler. Biz buradan bir daha Azerbaycan halkına, bütün Azerbaycan döviz hakimlerine, münazislere, yazıçlarımıza ve yazı emekçilerimize sesleniriz ve onları bildiği olmamızı arıyoruz. Çünkü biz bildikçe yürürüz. वारे